Seninle konuşmanın bir yolunu bulacağım Nazlı. Mutlaka bulacağım.
Yardım lazım mı?
Yok yok. Ben götürürüm. Sağ ol.
Halit amca.
Kerem. Merhaba.
Merhaba Halit amca. Oya nasıl, var mı bir gelişme?
İyi, iyi. Ben çıkarken uyuyordu.
Sen neredeydin? Bir şey mi lazım oldu? Arasaydın beni.
Ya Sümbül kıyafet istediydi de eve gittim. Ama boşuna gittim. Anahtar çantasındaymış. Şimdi tekrar gideceğim.
Ben götürürüm seni. Bu arada Yıldız Hanım, Oya'nın yeni avukatı.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ben de. Davayı artık ben yürüteceğim.
Sağ ol kızım. Eksik olma. Sana da yük olacağız ama.
Ne demek?
Halit amca bu arada Sümbül teyzeyle Oya bilmesin, olur mu?
Tamam. Bilmezler. Şu kız bir önce çıksın da zaten boşuna girmiş içeri. İnan kahroluyorum.
Çıkaracağız. Hiç merak etmeyin. Yeter ki daha fazla kötü bir şey olmasın.
Yok, inşallah olmaz. Olmaz da ama vallahi Sümbül'den korktum inanın.
İlla da tutturdu kızı kaçıracağım diye.
Ne?
Sakın.
Yok. Zannetmiyorum yapmaz. Onun dilinde.
Yapamaz diye düşünmemek lazım. İnsanlar bu tür durumlarda her şeyi yapabiliyor. Aklına bir kere düştüyse her an hata yapabilir. Bu da Oya için çok daha kötü olur.
Haklısın kızım.
Nerede şimdi?
Oya'nın yanındadır.
Siz yine de gözünüzü üzerinden ayırmayın. Bu tür şeylerin şakası olmaz.
Çok haklısın kızım. Ama içime kurt düşmedi de değil. Bir an önce bakalım. Gerçi ben sonra onunla yine tekrar konuşurum da. Hadi gidip bakalım.
Hadi.
Efendim Şule.
Alo Yıldız'cığım. Oya Hanım'ın davası için beklediğimiz raporlar geldi.
Güzel. O zaman Kerem'lerin kafeden bahsetmiştim ya sana.
Evet.
Orada buluşalım. Konum atıyorum şimdi.
Tamam, tamam canım.
Ne oldu?
Davayla ilgili bir gelişme var. Benim asistanımla buluşmam lazım. Sen gecikme, yukarı çık.
Tamam, haberleşiriz.
Tamam.
Eyvahlar olsun.
İyi misin amca? Hastaya mı baktın? Bir şeysi misin? Tomografi mi ne? Bir şey çekilecek, ona götürdüler. Getirirler şimdi.
Sağ ol evladım.
Bırak.
Yapma Sümbül teyze. Geri dönün.
Sana ne be? Ne musallat oldun başımıza? Çekil şuradan, çekil.
Nereye gidebileceksiniz?
Gidecek yer bulurum ben. Sana mı düştü tasası?
Bırakmam.
Nereye bırakmıyorsun? Kız benim kızım. Çekil şuradan.
Oya'yı kaçırarak kötülük yapıyorsun. Yakalarlar bak sizi. Oya'yı bir daha çıkaramayız içeriden.
Ben kızımı yakalatmam.
Nasıl?
Her Şeyi göze aldım. Bir daha o arsız uğursuzların içine göndermeyeceğim kızımı. Yoksa hepten ölüsünü mü yollasınlar bana?
Öyle olmayacak. Oya'yı hemen çıkaracağız içeriden. Her şeyi hazırlıyoruz biz.
Yok. Göndermeyeceğim geri ben kızımı. Önce beni çiğneyecekler. Harcatmayacağım. Çekil şuradan.
Olmaz.
Demek o Nazlı paçavrasını bulduğunuz için kendinizi şanslı sayıyorsunuz öyle mi Murat? Yani gerçekten o Allah'ın belasını bulduğunuz için kendinizi şanslı sayıyorsunuz. Öyle mi? Öyle mi? Belası. Sen kimsin ya? Ben senin yüzünden Murat ve Zeynep'le vakit geçiremiyorum ya. Yaklaşamıyorum yanlarına. Sen ne zannediyorsun kendini ya? Ne sanıyorsun sen benimle aynı masaya oturabilecek kadın mısın normalde? Allah'ın belası. Tabii sen şımardın. Sen şımardın tabii. Sen böyle bir evi, böyle bir hayatı bir daha nerede bulacaksın? Sen geldin buraya böyle tepeden indin, şımardın tabii iyice değil mi Allah'ın belası? Ay çıldıracağım ya. Ay çıldıracağım. Nazlı seni parçalayacağım. Parçalayacağım seni.
Neredelermiş?
Ya gerçekten evin altını üstüne getirdim Murat. Her yere baktım, bakmadığım yer kalmadı biliyorsunuz. En sonunda nerede buldum biliyor musun? Bu çatıda küçük bir tane oda var ya. Gidip oraya saklanmışlar. Zeynep'i kan vermeye ikna ettim.
Nasıl?
Basbayağı yani eve doktor çağırdım. Doktor geldi, hiç hastaneye bile gitmemize gerek kalmadan kanı aldı gitti.
Oldu yani.
Evet oldu. Çok da güzel oldu, hiç merak etme. Ben Zeynep'le konuştum çünkü. Bu durumun onun sağlığı açısından çok önemli olduğunu anlattım. O da hemen anladı.
Zeynep iyi mi şimdi?
Evet çok iyi. Ben Murat'a rezil oldum ya. Ben Murat'a rezil oldum. Ben ne diyeceğim? Ona kendimi nasıl ben açıklayacağım şimdi ya? Nasıl yapacağım? Nazlı. Nazlı seni öldürmek istiyorum, yemin ederim. Böyle ellerimle almak istiyorum canını, boğazına sıkmak istiyorum seni. Ben Cemre'yi öldürmüşüm ya. Ben Cemre'yi öldürmüşüm Murat için. Sen kimsin ya? Senin böyle ruhunu çeker alırım bedeninden. Sen kimsin?
Saçmalama Melek ya. Ya daha Cemre'nin hayaletinden yeni kurtuldum. Bir de Nazlı'yla mı uğraşacaksın ya? Yapamam. Yapamam, o kadar da değil. Allah'ın belası varoşa bak. Varoş yüzünden düştüğün hallere bak ya. Seni parça pinçik edeceğim. Seni var ya, parça pinçik edeceğim. Bekle bakalım.
Kuzum, ay neler yapmışsın. Ben yapsaydım, bana söyleseydin.
Sağ olasın Hatice abla, hallettim ben. Zeynep'le bahçede piknik yapacağız.
Oh, afiyet olsun. Kekini yememiş.
Yemedi. Yani Melek Hanım yaptı deyince bir çatal alıp bıraktı.
Sen yap istiyor tabii çocuk. Ne yapsın Meleğin kekini?
Yani yemeyeceğini bilseydim öyle söylemezdim.
Üzülme kuzum, yaparsın yine. Zeynep bile farkında onun samimiyetsizliğinin.
Nasıl?
Çocuk farkında ne numaralar çevirdiğini Meleğin. İnanır mı ona hiç? Dedikodu yapıyor gibi olacağım ama senin bütün emeklerinin üstüne kondu Melek. Yani Zeynep'i sen ikna ettin ama o ikna etmiş gibi Murat Bey anlattı.
Olsun Hatice abla. Yani takılmasan böyle şeylere hiç önemli değil.
Ha, abla, ben malzemeleri indirdim. Girişelim mi temizliğe?
Girişelim. Size afiyet olsun.
Sağ olun, kolay gelsin size de.
Sağ ol.